Annemden alma.
Verdim.
Niye?
Patlatacağım, gönderiyorum hocam.
Evet.
Biliyor musun? Şey
Göster.
Menajer olursun.
yaratmayı, santez yaratmayı, gülü yönde.
Damla'nın menajeri olursun.
Böyle dur, böyle çek.
Hadi hadi.
Böyle dur, çek. Değil mi Kazım?
Göster.
Bak. Dur, çek.
Evet, evet. Sen boşuna
Temel dayı. Temel dayı.
Ne mankenleri geçirdik elimizden.
Temel dayı.
<laughs> Geçen gün Tasava mı neydi?
Temel dayı.
Tasava o gelmiş. Anlattık onu. Gel buraya dedim.
Bakayım. Tamam bak.
Elleme işte sen.
Evet e, sevgili Devre Alem seyircileri, Çarşamba'nın Üçköprü Mahallesi'ndeyiz şu an. Gördüğünüz gibi Kocakellolar sülalesi arkamızda oluyor. Burası Şükrü Irmak'ın evi, malikanesi. Evet. Tek kızım.
Ceylan çıkıyor.
Hazır mısın?
Hadi çek gel.
Gel bakalım.
Temel dayı. Kamera bulanık görünüyor.
Niye?
O şeyi çeksene o şeyini.
Kollarım ne oldu iki üç gündür
Tamam, stop de. Bakın.
Bak bak la çocuk.
Tavuğu mu çekiyor?
Tavuğumuzu çekelim.
Çok güzel çıkıyor ya. Dayına
Elime bak. Buraya. Böyle gözlerine değil, normal bakacaksın, normal. Böyle gözlerini tikleme. <laughs> Sıkma kendini.
Gülecek de gülemiyor.
Gel böyle.
El salla damla kameraya. El salla el.
Evet, yeni bir reklam yıldızıyla beraberiz şu anda.
Kamerayı alma.
Çekelim.
Çekilin.
Set işçileri çekilsin kenara. <laughs> Evet.
Damla kurt.
Damla Kurt oluyormuş. Telefon geldi. Yayınımıza kısa bir ara veriyoruz.
Tamam, o tarafı çek.
Evet.
Telefonu da çek.
Stop.
Getir. Tabağı ver bana.
Aldım, pişman oldum ya.
Ne?
Tez şarjı bitiyor seninki.
İki gün be. Senin kaç gün?
İki gün gitmiyor benimki. Ben çok telefonla <laughs> konuşuyorum ya.
Şu ana kadar iki gün gidiyor.
Hemen akşam bir günde bitiyor benim.
Kaç bu?
Aynısı işte.
Aynısı. Hı.
İşte altmış altı çift.
Dokuz saat.
Yok ha, altmış altı. O bir milyar elli milyon almış.
Gitme gitme, gel gel dayı.
Hiçbir farkı yok bak.
Bunları götürsün. Bunlar durmadan çeker.
Var farkı var. Ne var
Öyle yapma gel.
Öyle bakma, öyle bakma. Hayır, hayır. Güzel bak.
Dik dur, dik.
Güzel bak.
Dur kızım, dik otur şöyle.
Dik dik böyle böyle.
Kambur olacaksın anasını satayım büyüyünce.
Ha öyle.
Ellerini şöyle koy, şuraya.
Eleştiriyor herhalde, anlamaz.
Efendim ne?
Birini öyle ha.
Tamam, telefonları değiştim oğlum, sen anlamazsın.
Tamam.
Numaraları ne?
Numaralar var ya.
Şaka değil.
Tamam çekme. Hadi bu kadar.
Mine.
Gel buraya gel.
<laughs> El salla hadi. Ama el salla, sallamadı.
Hayır. Güzel çıkmış mı?
Bir de şöyle yaparsın bak güzel resimleri var.
Ha, Aa, evet.
Dünyanın kameraları iyi.
Yes.
Aha, evet.
Abi çeşme de çok güzel.
E, gülüyordun ya çeşmeye götürüp su yap derken. Ne oldu İstanbul'daki bizim yarım kalan iş? Ha? Bir iş becerdik.
Ne güzel.
Dayın geldi.
Döverim ha, yapma öyle çıtayı.
Bir tane dayınız var işe yaran, yarayan. Geçin şöyle toplu çekeyim
Yürü.
Dün akşam çağrı attı anne.
sizi şöyle.
Hemen
Hadi gel.
Sen de geç, sen de aralarına al.
geriye çağrı attı.
Gel anne. Hep beraber gelin.
Yakup'ta var.
Gelin ha, gelsene.
Sen de geç la, geç, geç. Ya geri kaçıyorsunuz siz iyicene bunamışsınız iyicene
Gel.
Gelsene dayım gitti.
ha.
Ne ben senden boylu gözüküyor.
Sen de geç kızım. Ama öyle çek onları, çek.
Kapat, kapat. Kapat.
Gerekiyor. Duygusal şantaj onu kesinlikle yapmaması gerekiyor. Çünkü bu çocuğun e, ileriki hayatını daha çok e, etkiliyor. Uzmanlara göre çocuğun karnesi aynı zamanda anne babanın da karnesini yansıtıyor. Yani onlara çok iş düşüyor. E, ne yapacak velimiz? O
Yanacaksın bunda patladı. Atlayabiliyor musun? Tamam, tamam. Hemen yanacaksın. Çıkın oradan. Bana gir. Ya anne ya bir kere atlayayım ya.